Merhaba merhaba. Ben anlamadım şimdi sen bana ne yapacaksın onu söyler misin bir?
Sürpriz daha
Nasıl bir sürpriz o? Hayır, eğer bu ma- Maşa gibi bir sürprizse <laughs> lütfen gerek yok. O sen kendine sürpriz almışsın, bana getiriyorsun onu sürpriz diye. Öyle bir sürpriz olmaz bir kere.
Kapat gözünü.
Kapatayım mı?
Evet.
Ama bak kendine sürpriz değil değil mi? Bu gerçekten bana sürpriz.
Evet.
Değil mi? İyi hadi kapatıyorum gözlerimi. Bir, iki, sayıyorum.
Tamam.
Yoksa saymama gerek yok mu? Gel, geleceğim hemen. Sayı.
Bye.
Ben kamerayı kapatmadım ama bak sadece gözlerimi kapattım.
Tamam.
Geldin mi?
Hayır, geldim.
Geldin mi? Elif aynı hikaye bu. <laughs> Anlamadım ben. Sen Maşa'yı da böyle yaptın, bana sürpriz diye getirdin. E bu bana sürpriz değil ki kızım.
Sürpriz.
Nasıl bana sürpriz? Bu sana sürpriz, bana değil ki.
<laughs>
Bana mı sürpriz şimdi bu?
Evet.
Nasıl bana sürprizmiş Elif bu? Ben senden Maşa <laughs> dergisi mi istedim hiç? Sen kendine dergi alıyorsun, sonra bana sürpriz diye bana kakalıyorsun onu.
<laughs>
<laughs> Öyle şey olur mu canım? Hayret bu olay.
Açalım.
Bana dergi alacaksan bana başka dergi alabilirsin. Benim ilgimi çekecek. O zaman bu bana değil, sen kendine sürpriz yapmış oluyorsun.
Hadi açalım.
Hayret bu olaysın.
Bak nasıl varmış.
O çok enteresan. Ben de çok hayal ediyordum. Ah Elif bana ne zaman Maşa e, de, şey Elsa dergisi alacak da ben bakacağım diye hayal edip duruyordum.
Nerede bu? Aa, burada. Yukarıdan.
Dur bakayım neymiş bu? Aa, buz sarayı. Elsa'nın buz sarayı. Elsa'nın tatlı dükkanı. Oyun seti. Film sahneleri, buz pateni. Olaf'ın kaydırağı. Aa, bizde bunlar yok değil mi Elif hiç?
Evet.
Aç bakayım hadi.
Her şeyin yok.
Little, Little Kingdom diyor. Hı hı.
Her şeyin yok.
Evet, hiçbirisi yok.
Evet.
Hadi al bakalım.
Aa, e bu kadar.
Oo.
Bu için.
Bu değişik bir oyuncak.
Açalım.
Aç bakalım.
Bu, bu boyayacağız.
Bilmiyorum ki kızım, bu ne bu böyle?
Bu, bu,
Oo, bak kar taneleri var içinde. Ne kadar güzel.
bu, bu yazın boyamak, iboğa koymak.
Öyle mi?
Evet.
Ha, hadi bakalım. Aç bakalım.
Oh, çok değişik.
Çok değişik ya. Ben de nasıl hayal ediyordum.
Aa, bak başka tarafa var.
Diyordum ki Elif diyordum, Elif diyordum bana alsa da bir oynasam şununla. Hayal edip duruyordum ne zamandan beri. İyi ki aldın ya Elif.
Başka tarafa var.
Oo evet evet çok enteresanmış.
Hadi boyarım bir tane.
Dur bakayım nereye koy. Ha, sonra buraya takacaksın bunu. Boyayacağım böyle, sonra arkasına takacaksın, anladın mı?
Hadi yapalım.
Hadi hangisini boyamak istiyorsun?
Bu.
Elsa ile Anna var. Elsa'yı yalnız mı boyamak istiyorsun? İyi hadi boya bakalım.
Evet, aşan anne boya.
Ben <laughs> niye ben Anna'yı boyuyorum anlamadım. Ha? Niye ben Anna'yı boyuyorum?
Çünkü ben ecişiyim.
Anna'yı sevmiyor musun?
Hayır.
Olur mu öyle şey canım?
Hoppa.
Hoppa, dudağını boyadın hemen. Başka?
Başka. Ee, hoppa.
Hoppala diyordun sen önceden. Hoppa demiyordun da. Aa bak, Elsa'nın bu şeyi var. Bunu böyle direkt koyabiliriz. Fotoğrafı var.
E başka tarafa var.
Bakayım. Arka tarafta Olaf var. Dur. Hmm, bak böyle. Arkasına koyunca böyle parlıyor. Çok güzel değil mi?
Şimdi mavi.
Güzelmiş, güzelmiş gerçekten. Bir de stickerlar var Elif. Hediye.
Evet.
Elsa, Anna sticker'ı, Sven sticker'ı. Bir de beraber Anna ile Elsa'nın sticker'ı var. Hmm, mavi rengi de var değil mi?
Evet.
Burada daha güzel. Daha rahat burada. Hmm. Efendim Paticik nereye gidiyor? Al saçlarını da sarıya boya.
Abu kapat.
Ben de onu kapatayım. Oldu mu?
Evet.
Çıkarayım mı bunu?
Evet.
Veya onun önüne de ha, tak hadi normal arkasına tak bakayım. Oo, daha güzel oldu bundan. Daha parlak oldu. Saçlarının o sarılığı daha güzel oldu. Tak ama takamadın daha onu. Tam ta- yerleştir onu. Bak şimdi bak Paticik gitti oraya. <laughs> Alina'yı rahatsız edecek şimdi. Bak şimdi kavga edecekler. Bak kesin kavga edecekler hemen. Heh, çok güzel oldu gerçekten. Bunların her birinin arkasında da varmış bir şeyler.
Bu da. Evet.
Heh, Paticik de girdi içeri. <laughs> Kavga etmediler ama Alina hayret, Alina hiç ses çıkarmadı.
<laughs> Evet. Buraya koydum.
Heh? Koydun mu oraya? Hadi başlayalım. Bunları sonra boyayalım, tamam mı? Şu kenara koyalım şunları şöyle.
Abu kap. Abu kapatacağız.
Tamam, onu da kapatayım ben. Al bu arada dergiyi vereyim sana.
Beni saat. Bak kaç saat.
Aha. Elsa saati değil mi o da?
Evet.
Evet, kupa yapabilirsiniz diyor. Aç bakayım. Bu sayfada reklamlar var.
Bak bu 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 o üç tane elsa.
Geçelim. Evet. Aç bakayım.
Bu ne?
Dağ çocuğu. Sven değil mi bu?
Evet.
Christopher mı Sven mi?
Küçük.
Christopher.
Evet, Christopher. Bu Sven.
O da Sven. Hmm, burada birleştirme oyunu var.
Bak nasıl.
Ha? Evet, bu şeymiş Elif. Ee, ne diyor? Sylvanian familyesi diyor. Sylvanian ailesi. Elif bu ayrı ayrı böyle evler varmış. Bu evlerin bir de aksesuarları oluyormuş. Onları alıp birleştirebiliyormuşsun.
Evet.
Değişik, senin küçük evin gibi. Hani var ya Carrefour'dan aldığımız
Evet.
buz oyunları.
Aa, hikaye var burada bir tane.
Evet.
Dur bunu arkadaşlara gösterelim. Bazı arkadaşlar seviyor hikayeleri okumayı. Okumayı sevenler okuyabilir arkadaşlar. Ben size şöyle göstereyim. Okumak isterseniz pause yapıp okuyabilirsiniz. Şöyle bu sayfayı da göstereyim. İsterseniz pause yapıp okuyabilirsiniz. Sonra bana kızmayın niye okumadınız diye. Çünkü okuduğumuz zaman bak, bak başladılar kavga etmeye.
Bak.
Alina, Alina başladı kavga etmeye. Çünkü bunu okuduğum zaman çok uzun oluyor arkadaşlar. Birçok arkadaşımız kızıyor neden bu kadar şey oldu diye. Ee, bazıları da kızıyor niye okumadın diye. Onun için ben böyle size göstereyim. Siz pause yapıp okuyun. İlgisini çeken arkadaşlar. Bir hayli de uzun bir hikayeymiş Elif. Ben sana da okuyayım bunu. Bu gece yatarken okuyayım sana. Yarışmayı Alina kazandı. Paticik çıktı dışarıya. Dur sayfayı da göstereyim arkadaşlara. Hop. Oo güzel. Burada.
Hadi bu yapalım.
Bak bu senin, bak bu senin şeyin kostümüne benziyor.
Evet.
Hı hı.
Ben bu işimi yapıyorum.
Elsa buzdan heykel yarışmasında sihir yerine keski ve çekiç kullanarak yeteneğini kanıtladı. Sayfanın sonuna git ve bu troll heykelinin yapım aşamalarını doğru sıraya diz. Hmm. Aa, nereden başla? Bak şuradan. bir, iki, üç, dört, beş. Buldum. Hangisi azsa o birinci olacak. Kupa oluyor değil mi o?
Evet. Bu.
Ama görünmüyor ki hiç senin çizdiğin.
Ben görüyorum.
<laughs> Sen görüyor musun? İyi. Çok yarışmalar var Elif.
Oo bak.
Bakayım. üç kutu geri git. Bir, kırmızı gelirse üç kutu geri gidiyorsun. Turuncuda bir el bekliyorsun. Yeşilde üç kutu ilerliyorsun. Aa, bu kızma birader gibi kim, kim önce varacak oyunu yapıyoruz herhalde. Sonra oynayalım onu, tamam mı?
A bu da.
İşte yeşil gelirse üç kutu ilerliyorsun. Eğer e, turuncu gelirse bir el bekliyorsun. Kırmızı gelirse de üç kutu geri geliyorsun.
Oo.
Daha sonra oynayalım ama bunu şimdi oynamayalım, tamam mı?
A bu.
Bakayım. Ha, burada yıldızı tamamlayacaksın galiba Elif. Yok öyle olmaz.
Bir şey olmadı. Çiçek koydum.
Hı hı. Kırmızı, onu tamamlamak için ne yapacaksın? Bak kare kare yapmışlar ya. Göstereyim, ver bana bak bir tane kalem. Bak şimdi bak. Oflama şükür de. Bak şimdi buradan buraya. Aynı bunun simetriği. Buradan buraya simetriği gördün mü? Buradan hop buraya simetriği. Buradan kaç tane? bir, iki, üç, dördüncünün bir, iki, üç, dördüncünün ortasına. Bak şöyle buraya. Anladın mı? Ondan sonra buradan buraya, buraya. Oo, bayağı da zor ha. Kolay değil hiç. Gördün mü?
Şöyle. Bak. Oo, bayağı zor be Elif. Sen nereden buldun bunu ya? He. Sonra buraya çıkmıştık değil mi? Buradan da tam buraya ineceğiz. Buradan da tam buraya geleceğiz. Buradan da tam buraya. Buradan da buraya. Zor oldu ama böyle.
Bu ne?
Bakayım.
Ha bu yapıştırsın buraya.
Evet, bunları kesip buraya yapıştırıyorsun. Anna ve Elsa ile yarışmaya katıl ve biraz buz eğlencesi için bir arkadaşına meydan oku. Bu iki sayfayı çekip çıkar ve bir kartona yapıştır. Sonra da kar kristallerini kesik çizgilerin üstünden kesip çıkar ve işte oynamaya hazırsın. Bu, e, bunu buradan çıkartacaksın. Bir kartonun üzerine yapıştıracaksın. Sonra bu kristalleri de bunun üzerine yapıştırarak bir oyun oynayacaksın.
Ben kazanacağım.
Bu iki kişilik bir oyun. Biriniz açık mavi kare şeklinde kristalle, biriniz de mor daire şeklinde kristalleri seçin. Sırayla kar kristallerinden birini buz pistine yerleştirin. Yukarıdan aşağıya, soldan sağa ve çaprazlama bu bitişik kareyi kendi kristallerini doldurmayı başaran ilk oyuncu oyunu kazanır. Yani sırayla koyacaksın, anladın mı? Kim daha önce koyarsa o kazanacak. Güzel bir oyun olabilir bu. Bunu yapalım.
Ben kazanacağım.
Tabii canım, hep sen kazanıyorsun zaten.
Bak.
Aa, kupa yapımı.
Evet.
Nasıl yapılacağını göster.
Ha,
Bir tane ka- kağıt bardak lazım. Bir şey mi söyleyecektin?
hangi o Ece yok bu.
Evet, veya ikisini beraber bir tarafını onu, bir tarafını onu yapacaksın. Bir tane kartondan bardak alacaksın. Bir büyük bir de küçük diyor. Akrilik boyalar, soluk mavi ve çelik e, açık mavi. Mavi karton, sıvı yapıştırıcı, fırça, bir de boncuklar alacağız. Bizim bir tek boncuğumuz yok değil mi?
Aha. Boncuk.
El işi makası. Kurşun kalem.
Bu yok.
Sen istersen bunu yapabiliriz. Eğlenceli olabilir yapmak.
Oh.
Oo, burada bir tane daha hikaye var arkadaşlar. Bu da dev canavar hikayesiymiş. Okuya, okumak isteyenler için bunu da göstereyim. Elif, sana ben okuyayım. O ilk hikaye bence zevkli bir hikaye. Onu ben sana okuyayım. Bu akşam yatarken, tamam?
Tamam.
Anna, Elsa ve Kristoff merdivenin tepesine ulaştıklarında şiddetli bir kükreme duydular. Bu acaba Elif, bunlar filmdekinin aynısını mı okuyor, şey yapıyorlar?
Evet.
Yazıyorlar buraya. Ha, hikaye burada bitti arkadaşlar.
Ben bu işi yapmak. Kim buraya gelecek konser?
Hadi bir yap bakalım hadi.
Ama, ama, ama biz ikisi de yapacağız.
Sen bir tanesini gel- geleceksin canım.
Bak.
Hangisi hangi nereden geliyor göster bakalım.
Ben, ben ez oynayacağım. Hayır bu yarış.
Yarış mı bu? Kim daha önce gelecek ha?
Evet. Bak.
Ben şimdi seni yenerim, senin moralin bozulur gene. Onun için sen oyna.
Hadi. Aa.
Hadi yap yap hadi, tamam sen yap, ben yapmayacağım. Yap bakayım hadi, Elsa'yı getir. Gö ee, burası ne? Saray mı burası? Christopher. Getir bakayım ortaya.
Kim, kim önce oraya gelecek? Ben anneye geldim. Of.
Oo, sen geldin bile. Tebrikler. Sen seviyorsun bu oyunu.
Hı hı.
Gözlerini aç diyor. Kaşifler grubu dev buz canavarını arıyor. Dikkatini topla ve bu iki sahne arasındaki on iki farkı bul.
Bir tane
Bulduğun her fark için kar tanelerinden birini boya. on iki tane fark varmış bu ikisinin arasında.
ben, ben bir tane buldum.
Bulunca bunları boyayacakmışsın.
Ben bir tane buldum. Bu da var, bu da yok.
Ne yok? Aa evet. Olaf.
Hadi boyayalım o zaman bu.
Ama işaretlemek lazım onu da. Bulduğunu.
Ben yapıyorum.
Şöyle bak. Dur bakayım göstereyim ben. Aferin.
Hayır ben bu.
E tamam, fark eder mi işte buradayla burada aynı.
Hayır buldum.
Hangi... Ne yok? Aa sen karı mı gö- kar gösterdin. Burnunda kar yok Sven'in. Doğru söylüyorsun. Bir de bu, ben de bunu buldum bak.
Evet.
Başka?
Hadi ben iki tane boyayacağım o zaman.
Aa ben bir tane daha buldum. Buradaki troll yok.
Bir daha bu.
Ondan sonra <laughs> ben de bulayım ya, ne olursun.
Dur ben. Ben, ben buldum.
Ben çok seviyorum ben de. Neyi buldun?
Bu.
Aa evet, orada kar yok. Bravo. Troll. Ondan sonra burada kar yok. Gördün mü?
Evet.
Bravo. Bana da.
Bu.
Ondan sonra buradaki kar yok. Bravo. Bana da. Başka? Sonra buradaki fırtına yok.
Ah.
Bak kar fırtınası.
Bu, bu da kuş var, bu da yok.
Evet, kuş da yok. Bravo. Bakayım.
Hmm.
Dur şöyle üstünden göstereyim arkadaşlara da.
Ah. Bu, bu var, bu yok.
Ne o?
Bak.
Aa evet, ağaçlardan bir tanesi eksik. Gövdesi eksik. Bravo.
Aa, bu, bu yok, bu, bu, aa, bu da yok, bu da var.
Aynı canım onlar.
Hayır bak.
Hani ya? E tamam, ben bunu demin söyledim ya işte, ağaç gövdelerinden birisi diye.
Hayır bu.
Aa bu tane ağaçlar da yok. Doğru söylüyorsun. Şu ağaç dalı da yok. Doğru. Tamam. Onu da yaptık. Başka?
Hmm.
Drum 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 drum.
Aa, bu da kaf var, bu da yok.
Var. Bir saniye, aynı aynı kızım. Aynı bak, bir iki üç tane. bir iki üç tane burada da.
Bence aynı gerisi vay anasını. Kemer kafasında da her şey aynı. Bu da aynı. Ayakkabılar da öyle. Dağlar da öyle. Vay anasını, bulamadım be Elif.
Evet.
Arkadaşlar bir tanesini bulamadık be. Bakalım siz bulursanız yazın lütfen. Başka ne varmış bakalım Elif. Ah, senin sevdiğin oyunlar gene.
Ben, ben üstümde demek bu.
Denemek istiyorsun, dene bakalım. Ne diyor ama bir saniye okuyalım da ona göre. Boşluk doldurmaca diyor. Burada renkleri herhalde bu. He, her, her bir e, renk her satırda bir defa olacak diyor. Yani buraya mesela ne koyacaksın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Buraya mesela yeşil koyarsan yeşil, sarı, pembe. Dur bak, onların ben renklerini yazayım bak. Veya bir saniye şöyle yapalım. Turuncu yerine de maviyi sürersin.
Evet.
Şimdi buraya mesela yeşil yap. Boyama boyama. Ha, öyle sadece yeşil. Evet, yeşil olduğunu anlayalım. Tamam. Ondan sonra burada buraya bir tane pembe yap.
O pembe. Ah. Hepsi gidiyorlar. Ha. Ola.
Pembe. Evet, pembe. Sonra buraya da bir tane pembe yap. Tamam. Ondan sonra buraya sarı.
Sarı.
Sarı. Burada ne kaldı? Pembe kaldı.
Ve e.
Aslında biz her sayfa... Hı. Şimdi pembe bak, şimdi her yerde pembe olmuş oldu. Evet. Pembeyi artık kaldırabiliriz. Ver pembeyi. Heh. Sonra burada ne kaldı? Olmayan sarı.
Sarı.
Evet. Heh. Sonra burada da sarı yok. Buraya da bir tane sarı yapacaksın. Tamam. Şimdi artık sarıyı da kaldırabiliriz. Çünkü her satırda bir tane sarı da oldu. Sonra burada ne kaldı? Yeşil.
Yeşil.
Evet. Burada da yeşil yok.
Bu da yeşil.
Tamam. Hayır, hayır. Burada yeşil var ya bu satırda. Aa, biz yanlış oynadık. <laughs> Çok yanlış yaptık biz. Çünkü ne diyor bak. Hem her satırda hem de her sütunda diyor bir renkten bir tane olacak. Anladın mı? Bak şimdi burada üç tane yeşil oldu. Biz yani böyle yaptıysak, buraya mesela yeşil koyduysak burada yeşili buraya koymayacağız. Mesela nereye koyabiliriz? Buraya koyabiliriz. Değil mi yeşili?
Hadi.
Hayır. Bir saniye, bir saniye. Yeşili buraya koyarsak burada da yeşil varsa bu yeşil de burada olacak. Evet. Bak şimdi bu yeşil burada. Bir yeşil de burada. Tamam. Dur ben şimdi. Ha, bak şimdi bu e, bulmaca zevkli oldu. Daha zevkli oldu. Bir saniye.
Yeşil, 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 yeşil. Al. Şimdi sen bana pembeyi ver bakayım.
Pembe kaçtı.
Evet, pembe kaçtı mı? Dur.
Aa, ben bunu yaptım.
Çok uğraştık ama yaptık arkadaşlar. Şu yani hem satırlar hem de sütunlar da birer tane olacak renk. Onun için normalde biz çok basit şekilde sadece satırları yapmıştık. Sonradan bulduk hepsini. Yeşiller.
Şimdi bu.
Şu maviler de turun, turuncular da maviye boyadık. Şu maviler. Şöyle bildik.
Şimdi bu.
Hadi yap bakalım ne çıkacak oradan.
A.
A.
A. Sonra hangisi?
E bulacaksın işte, sen bulacaksın, ben mi bulacağım? Yani şimdi sen kafana göre bir şey çiziyorsun ama.
Hadi.
<laughs> Ama işte o oradan şimdi bu gittiğin yoldan bir de yazı çıkması lazım. Bak sen ne buldun? As As Tom As Tomt gibi bir şey çıktı. Onun bir anlamı yok.
A hangisi?
Olaf bu büyük canavarı, kar canavarını ne olarak görebilir sence?
Hmm.
Arkadaş mesela olabilir.
Bu kadar.
Ama burada R harfi yok. Ne olabilir başka? Dost olabilir. Dost değil mi?
Evet.
Aa bak burada D harfi var. Mesela buradan D'ye gelirsen D'den sonra O. Aa bak oluyor, gördün mü? S. T nerede mesela? Bak buradan T. Anladın mı? Dost. Böyle gidebilirsin. Dost mesela. Ama bir saniye, kaç harfliymiş? Dost. İki tane. Do Aa bir saniye. Dost. T'den sonra şöyle U. Ama U olmaz ki. Veya o zaman dost böyle buradan geleceksin. Bu T'nin önünden buradan U'dan M. Dostum. Evet.
Tamam.
Dostum yazacaksın oraya.
Bak ne kum.
Oo, burada da bir şey yapıyorsun. Ha, baksana. Parıltılı bir e, kar küresi yapıyorsun Elif. Ne gerekiyor? Karton, kapaklı cam kavanoz, kaşık, gümüş rengi sim.
E bu.
Bizim var simimiz. Açık mavi akrilik boya yok. Ondan bulmak lazım. Çubuk kuruyan yapış, çabuk kuruyan yapıştırıcı.
Bu.
Yapalım bunu. Ben bunu merak ettim. Çevir bakayım. Bakayım, bakayım. Yine burada da yarışmalar var.
Hmm.
Bunlara sonra devam edelim babacığım be. Buzdan kupa. Bak burada da kupa boyuyorsun herhalde. <laughs> Ha burada da soruların cevabı varmış. Bak hatta şu bizim bulamadığımız e bizi, ha Anna'nın kafasında bir şey var bak. Gördün mü? Onu biz görmemiştik.
Güzel. Çok teşekkür ediyorum Elif. Ne kadar güzel bir sürpriz hazırlamışsın sen bana. Çok mutlu oldum. Elif şaka yapıyorum. Bana bir daha böyle <laughs> sürpriz yapma. Sen kendine hediye alıyorsun. Sonra bu diyorsun ki sana sürprizim var. Bu sürpriz bana değil ki, sana bu sürpriz. Hadi arkadaşlara bay bay yapar mıyız?
Sana. Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın.
Çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Elze de bay bay diyor size.
Bye bye.
Çok güzel oluyorsun bu kostümle.
Buz.
Ben çok seviyorum bu kostümü.
Buz.
Sen kendin buz.
Servus.
<laughs> Sen buz.